Güneşli bir gündü. Kadın parkta yanında oturan adama, "Bakın salıncakta sallanan şu kırmızı kazaklı çocuk benim oğlum," dedi. Adam gülümseyerek, "Güzel bir oğlunuz var," dedi. "Diğer salıncaktaki mavi kazaklı çocuk da benim oğlum." Sonra saatine baktı ve "Hey oğlum, sanırım artık gitme zamanı," diye seslendi oğluna. Çocuk salıncakta yükselirken, "5 dakika daha baba, lütfen yalnızca 5 dakika daha," diye karşılık verdi babasına. Adam başını peki anlamında sallayınca çocuk neşeyle sallanmaya devam etti. Dakikalar sonra adam ayağa kalkarak tekrar seslendi oğluna. "Oğlum, artık gidelim mi? Ne dersin?" Çocuk yine gitmeye isteksiz, "Ne olur baba, 5 dakika daha, lütfen 5 dakika daha," diye bağırdı babasına. Adam tamam deyince çocuk kahkahalar atarak sallanmaya devam etti. Sonunda kadın dayanamadı ve sesinde gizli bir hayranlıkla, "Ne kadar sabırlı bir babasınız," dedi. Adam gülümsedi kadına. "Sabır değil yaptım bayan," dedi. "Büyük oğlumu geçen yıl burada sarhoş bir sürücünün çarpması sonucu kaybettim. Buraya yakın yolda bisiklet sürüyordu. Büyük oğluma hiç yeterince zaman ayıramamıştım. Oysa şimdi onunla 5 dakika daha fazla birlikte olabilmek için her şeyi yapardım. Küçük oğlum da aynı hatayı yapmayacağıma söz verdim kendi kendime."